Meydan projesi kapsamındaki kazılarda çıkan mezar taşları ile ilgili Rize Belediye Başkanı Reşat Kasap'tan açıklama geldi. Başkan Kasap süreci hassasiyetle takip ettiklerini söyledi.
Osmanlı döneminde e, mezarlık olarak kullanılmış. Burada önemli bir şahsiyete ait bir türbenin olduğu da e, söyleniyor. E, bu tür önemli işaretleri biz asla yok sayarak yolumuza devam edemeyiz. Mutlaka e, gerekli koruma altına a, alarak e, çalışmalarımızı o düzen çerçevesinde, o hassasiyet içerisinde devam edeceğiz.
Öte yandan meydan projesinde kaba inşaat çalışmaları hummalı bir şekilde devam ediyor. Tamamlandığında Rize'nin çehresini değiştirecek projeyle ilgili Başkan Reşat Kasap bilgi verdi.
İki e, kademe halinde gerçekleştiriliyor. Şu anda birinci kademesi kaba inşaatı. E, bir yıl sonunda inşallah kaba inşaatı e, yaklaşık üç yüz araçlık bir otoparkın ve e, sosyal tesislerin olduğu bir e, meydanda da böyle bir tesiste düşünüyoruz. O bölgede tarihsel olarak bir kütüphanenin olduğu da e, biliniyor. Biz de yani halk kütüphanesi gibi böyle e, o formata yakın bir şeyde e, düşünüyoruz.
dokuz buçuk milyon ihale bedeli olan proje Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin himayesinde Rize Belediyesi'nin takibiyle devam ediyor. Rize Meydanı projesi kapsamında gündeme gelen ve tartışmalara neden olan Atatürk Anıtı'nın taşınması konusu da Başkan Kasap'ın gündemindeydi.
E, heykeli sanki yıkacakmışız gibi hem bizi hem şehrimizi e, bu, bu manada e, kötü niyetli bir bakış açısıyla karalama noktasına girişildi. Biz asla buna müsaade edemezdik. Gerekli tepkileri koyduk. E, mahkemelerde gerekli işlemleri gerçekleştirdik. Kimisini kazandık, kimisi de hala devam ediyor.
Atatürk Anıtı'nın yıkılmayacağının altını çizdi Başkan Kasap, yeni tören alanı olan Valilik önüne taşınacağını söyledi.
E, bu noktada heykelin taşınması da aslında iki bin on bir yılında kayıtları da var. Taşınması için gerekli müracaatlar yapıldı ama daha sonra ne olduysa taşınma işlemi gerçekleşmedi. Biz bu taşıma işlemini sağlayacağız. Buna tabii e, şehrimizin bütün e, paydaşları bu manada e, aynı görüşteyiz. Yani burada çünkü yaptığımız bir proje çerçevesinde biz bunu yapıyoruz. Orta Camii'nin bulunduğu şu anki yer aslında on iki yıl önce e, yıkılmak üzere yerine yeni bir cami yapılmıştı. Ama o cami tabii vakıfların e, kontrolünde olduğu için biz bunu yeniden e, yaparak O bulunduğu bölgeden taşıyoruz. Yani biz şimdi cami mi yık- yıkmış oluyoruz? Yani bu açıdan olaya baktığımız zaman biz şehrimizi yeniden yapılandırırken e, cami de e, taşıyoruz. E, gerekiyorsa başka bir şey de taşıyoruz.
Rize Belediye Başkanı Reşat Kasap, on beş Temmuz sonrası gelen talepler nedeniyle meydan projesine on beş Temmuz şehitlerin anısına bir yapının da ekleneceğini söyledi.
Meydan inşallah projemiz tamamlandığında e, şehitler anıtı olarak bir anıt e, düşünüyoruz. Bu çerçevede e,